Herkese selamlar arkadaşlar. World Conqueror ikinci bölümüyle devam ediyoruz. bin dokuz yüz otuz dokuz Almanya'sıyla Fransa'yı işgal etmiş bir şekilde General Rommel. Evet, İngiltere çıkartması olacak arkadaşlar. İngiltere'yi çıkartmayı düzenleyeceğiz. Şu generali bir sağdan alalım. Yanlışlıkla <laughs> General Zhukov'u tank birliğine yerleştirdim. Olur o kadar, elim kaydı. Adamı tankçı yaptım hacı. Sıkıntı yok. Adama Alman yaptım yani. Kardeşim elim kaydı, Alman oldum, pardon. Burada Lyon'u almıştı General Manstein. Almanların en ünlü generallerinden. Zaten üç tane var arkadaşlar. Yani en iyi generallerinden. Ha şey olarak bir şey de sayabiliriz. Mesela General Rundstedt. Çok mu ünlü? Ben çok şey duymadım bunu şey olarak da. Bak Rommel'i çok duydum. Manstein'i duydum. Guardians'ı çok duydum. Bu üçünü duydum Almanlarda. Zaten geri kalan o kadar şey değil. Yamamoto. Buraya tabii ki Yamamoto'yu koyacağız. Çünkü benim en iyi generallerimden bir tanesi bu. Burada arkadaşlar Rusya'ya karşı Leningrad'ı alacaktık. Daha Norveç duruyor. Burada General Dönitz, Almanların deniz mareşali. İngiltere uçak gemilerini batırıyor burada. Burada Norveç ve İngiliz denizaltıları var. Bizim gemi yerimize saldırıyorlar. Bu da diğer Dönitz. Bu oyunun verdiği Dönitz. Bu benim Dönitz'im değil. Benim Dönitz'im o yukarıdaki. Burada gördüğünüz gibi İngiliz kıyılarını fethettik. Denizaltıları koyduk buralara. Bunu gönderelim. Norveç'e alalım. Norveç'in şu kıyısında alalım. Dur, bunu oraya gönderme. Bu Grim. Grim öyle çok iyi bir general değil. Bir Air Force var. Bir uçaklarda biraz iyi ama o kadar da değil yani. Bu da ünlü bir generaldir ha, Almanların. Neyse biz şu Leningrad'ı bir alalım. Leningrad zaferle bizim oldu. Evet, aşağıda Ruslar bizim şehirlere saldırıyorlar. Oralara bir birlik, hemen Panther tankı koyalım oraya. Karakov, Kiev. Evet, Donetsk'i almıştık burada.
Hadi model. General Leblebi. Leblebi ile de Atina'yı fethetmeye gidiyorduk. Bu arada sen git kardeşim. Burada hemen Panter tanklarını çıkartalım. Çünkü Atina'yı alacağız. Yani Yunanistan'ın başkentini ve Yunanistan'ın saf dışı bırakacağız. Evet, devam edelim. Ulan ne kadar ciddi konuşuyorum ya. <laughs> Oo, bak bak bak. Dil. Tövbe tövbe, o nasıl bir ad ya. Kardeşim meğer sana zahmet şu dili bir haritadan sil ya. Eyvallah. Bunların başkenti Londra'da da portal var. Portal açmış. Bizim Krim daha iyi lan bundan. İngiliz denizaltılarını bir türlü indiremedik. Evet, General Dontes, Donitz indiremedi bak. Bir sonraki turda bunu indirecek. Mountbatten, Cunningham. Bu da iyi gemiciymiş lan. Tabi ondan daha iyiymiş. Şunu indirelim. Bunu karaya çıkartalım. Bak gördün mü? Norveç'in denizaltısı geldi. Ama ölmedi lan gemimiz. Evet. Şimdi Finlandiya ordusuyla birlikte Finlandiya ordusuyla birlikte Moskova'yı fethetmeye gidiyoruz. Alamadık onu. O Varşova giriyor. Peki. Yok mu kardeşim General Guardians'ın bir ortama girişi? Bunu da bu alsın bari. Bütün Rus ordusunu def ettik. Sen burada dur. Bu bölümki hedefimiz arkadaşlar İtalya'nın yani şey Yunanistan'ı bitirmek. Ayrıyetten Stalingrad'ı alamayabiliriz. Ama Minsk'i bir de Moskova'yı alacağız arkadaşlar Rusların elinden. Ayrıca Norveç'i bitireceğiz. Ve İngiltere İngiltere'yi ele geçireceğiz. Ve onu da Mareşal Manstein sayesinde kazanacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar bu Manstein çok taktik adamdı yani. Hatta Nazilerin en iyi taktik yapan adamlarından bir tanesiydi. Fransa'nın işgalini o ayarladı. Yani Fransa'nın o kadar hızlı işgal edilmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi Manstein'dir.
Bak tövbe tövbe ya. Evet, bütün generallerimi indiriyorum sahaya. Artık Rusya, ay İngiltere ilk çıkan generalimiz General Rommel. Bir ortalığı desin, sen şunu indir Donitz. Oo, bak bak bak. Kanada'ya bak. Peki bizim oraya bir savaş gemisi yok, çıkartmamız yok mu? Hmm. Ya şunu bir indir ya. Evet, artık şunları da şimdi başkentini bir bombalayalım. Ya tabii Moskova'nın başkentini almak zor olacak arkadaşlar. Yani Rusya'nın başkentini. Şimdi General Guardians alttan Minsk'i alacak. Minsk, Minsk. Onu alacak işte o şehri. Generaller de şöyle gelsin. Daha doğrusu gel lan sen de gel. Bu da, bu da oraya gidecek. Yani Rusya'ya bayağı bir kuvvetli birlik gönderiyoruz şu an. Rusya'nın işi zor. Bu Manstein de aşağıya gidecek. Aşağıya gidip buradaki Fransa'nın işine son verecek. İngiltere'yi fethedecek. Falan filan. Leblebi'yi gönderelim artık. Bir de üçlük Panzer Birliği'ni gönderelim. Panter Birliği'ni. Bravo dursun. Şu general beni çok korkutuyor. O bu generali alaşağı edebilir. O yüzden bu dursun kenarda. Hemen bana Tiger Birliği ver. Tiger Birliği'nin başında. Ya da Yamamoto'ya mı koysak? Bir dur bakalım. Bakalım kaç tane general koyabiliyoruz. Çünkü ben uçak gemisi generali koyacağım da. General Yamamoto'yu koyacağım arkadaşlar. İki. Güzel. İki tanesi. O zaman bunu koyuyorum. General Guardians'ı aşağı gönderiyorum. Ondan sonra şurayı fethetmemiz lazım. Bu Dontis'i de göndereceğim oraya. Şu generali indirip şuradan hava gemisi çıkar. Çünkü uçak gemisi çıkartılıyor bakın. Bu üçlük. Buralar hep ikilik. Buralardan çıkartılmaz. Üçlükten çıkartılıyor.
O adamı da indirmek lazım. Ki General Rommel onun ağzına edecek. Edeceksin değil mi Rommel? Ederiz anam. Şimdi bu generali de buraya gönderelim. Şunu indirelim ya. Sen ne, ne ayaksın sen? Şimdi bak geldi buraya, görüyor musun? Neyse, General Guardians onun işini halledecek. Burası bayağı kalabalıklaştı. Kanadalılar bayağı şey geliyor. Ya tutamıyoruz burayı yani. Neyse, bizde para bok gibi, biz tutarız ya. Evet, General Guardians artık bir Minsk'e vur değil mi? Diğer generaller de geldi. Oh mis, şuradaki mayını temizle. Bu birimlerde arkadaşlar mayını çok az hasar alarak yok ediyor. Evet. Panter tankları da saldırsın. Bu arada bu grup burayı alamaz. Yani Moskova'yı alacak güçte değil bu grup. Alttaki Minsk'i aldıktan sonra orayı alacağız. Yapacak bir şey yok. Hemen çık şunu indir. Bak Türk kıyısını Roman, Romanyalılar almış. Orayı ben onlardan alacağım şimdi. Ve Yunanistan'ı fethettik arkadaşlar. Yunanistan gitti. Geçmiş olsun. General Mensin. Sen dediğim gibi sen aşağı in. Ya da ilk önce şunu bir indirsene ya. seksen yedi. Tamam, o bir dahaki tur yok olacak. Sonra sen. Aha. Norveç'te gitti arkadaşlar. Ben bu generalde yukarıdan Glasgow'a yollayacağım. Tamam. Devam edelim. Amerika bu arada bayağı kızışmış. Amerika daha çok şeyle, Japonya ile uğraşıyor. Ki oyunda Japonya da çok güçlü. General Nango, Nagano, General Yamamoto. Ya bu adam da filmde vardı lan. Yamaguchi gemisiyle birlikte batıyordu. Amerikan yapımı filmdi.
Neyse. Yani gemileri, gemicileri çok fazla var. Ozawa bu da, bu da iyi generaldi. Ya bunların en iyi generali zaten ay, Yamamoto. Bakın bu Mareşal bu arada. Yamamoto general. Uçakta gemide on numara. Ha bir de şey var. Yamatashi. Bu da çok iyi bir askeri daha. Ruslar üstten saldırıyor. Evet. Biz işimize bakalım. İçinden geçelim düşmanın. Mantarlı Minx'i aldık. Bununla vuralım. Guardians'ı çok fazla vurdurmak istemiyorum çünkü can yenilenmesi yok. Moskova'nın önünde artık hiçbir engel kalmadı. Tek engel General Rokossovski. Rokossovski. Ne biçim bir adım var kardeşim ya. Ulan şunu yok edemedin ya lan. Bu arada bu generalim ölebilir. Ama oradan ölmezse geri çekeceğim bunu. doksan bir canı kalmış. Bu arada İngiltere kıyısına bayağı ordu döşüyoruz. Hadi oğlum. İşte bu. Bir dahaki tur uçak gemisi gelsin. General Manstein de çıktı sahaya. Marshal pardon. Mareşal Zhukov da burada. Bunlar önemli adamlar. Tarihin seyrini değiştirmiş adamlar. Hele General Zhukov. Alttan İspanya bize destek getirdi. Öldün mü lan? General Guardians geldi. Leblebi şuna vursun. Bunlar Mısırlı birlikler. Bangkok'u alıyorlar bak. İngilizlerle Hindistanlılar. Dur hemen şunu indirelim.
Param çok. Param çok olduğu için denize bayağı yatırım yapabiliyorum. Bu arada artık çıkartalım şu uçak gemisini. Döşeyelim Yamamoto'yu. Bakın ayrıyetten General Eisenhower da var. Air Force'a artı otuz. Yani tank, yani gemicilikte bayağı iyi ama ben Yamamoto'yu tercih ediyorum. Çünkü neden diye soracak olursanız bunun özelliklerinde uçak şeyi çok az. Uçak özellikleri. Daha çok gemici var. Ama Yamamoto'da öyle değil. Yamamoto tamamen yani çoğunlukla uçağa verdiği için bakın uçak özelliklerine. O yüzden Yamamoto'yu tercih ediyorum yani. Bir de şu an Almanya'yı kullanıyoruz. Yani şimdi gidip Amerikan Amerikalıyı koysak ters düşer. Ve Londra'yı General Manstein ele geçiriyor. Manchester'ı General Rommel. Diğeri de Allah kerim. Diğerinde bir sonraki şey. Bu arada artık gemilerimizi buradan ilerletebiliriz. Sen de buraya gir bakalım Glasgow'a. Oo, iki canla kurtulmuş lan. Kaç kaç bak Ruslar Minsk'e yine saldırıyor ama bir halt yapamazlar. Çok fena vuruyor. Evet, canını yarıladık. Bu arada bu buraya saldıracak ha. General Guardians. General Guardians da Stalingrad'a gitsin. Hatta General Manstein de Stalingrad'a gitsin lan. Ya da Stalingrad'a gitmesin. O leblebiyle aşağı gitsin. Afrika'yı ele geçirsinler. Normalde Afrika'ya Rommel'i yollamam lazımdı ama yanlış oldu. Aa bak dışarı niye çıkıyorsun ha? Hı. General Yamatashi. Şunu yok et. Sen hemen Varsav'a geri dön.
General Yamatashi. Şunu bir indir bakalım. Hoppala, sen de gel. Evet, şu Glasgow'u da alalım. Şu an para köpek gibi geliyor arkadaşlar. Köpek gibi geldiği için şu an bir dünya asker basabilirim. Bunda asker sınırı yok arkadaşlar. Bütün dünyayı askerle de kaplayabilirsiniz. Öyle bir derdiniz yok yani. Evet, bir dahaki tur Moskova'yı alıyoruz. Ondan sonra Dublin'i alıyoruz ve bu bölümü burada bitiriyoruz. Şu Manstein'i indir burada. Şu Hindistan generalini bir al şuradan. Bu arada bunu vuruyorlar. Sonraki bölüm Stalingrad kuşatması var. Ve Moskova bizim. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu gerçekte General Guderian Moskova'nın dibine kadar girdi. Lakin Hitler'in emriyle Moskova'ya gitmedi. Moskova'dan dönüp Leningrad'a saldırdı ve Leningrad mağlubiyeti ortaya çıktı. Aslında saldırsaydı belki de Moskova'nın Moskova'yı alırdı yani. Hiç belli olmaz. Zaten Almanya'nın yenilmesinin en büyük nedenlerinden birisi de Hitler'dir. Ha, ama Almanya'nın bu kadar çok anılmasının sebeplerinden bir tanesi de Hitler'dir yani. Onu da unutmayalım. Adamı gömüyoruz ama gömeceğimiz kadar da övelim yani adamı. Zhukov. Tüm generalleri gönderiyorum bu arada. Dublin'i alalım, bölüm bitirelim. Siz burada durun.
Vur bakalım şunu. Hızlı geçmeye çalışıyorum ki. Çünkü yirmi üç dakikaya geldi video. Sonra benim yüklemem sıkıntı oluyor. üç dört saat önce yükleniyor. Hop, buraya da aldık. Ve görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.